Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Yemek, yemek borusundan verilen sıvı burada nefes borusundan geliyor. Bize hasta yaklaşık bir on gün önce geldi. beş aylık bir kız çocuğuydu. Doğduğundan bu yana sürekli aralıklı öksürük şikayeti, beslenememe, her beslendikten sonra öksürme şikayetiyle tarafımıza başvurmuştu. Biz de ileri tetkik ve tedavi yapmak için hastamızı yatırdık. Bizim tabii bu çocuğun birçok hastanede dolaşmış olması, birçok ilaç kullanmış olması ve bunlara yanıt vermemiş olmasından dolayı te-, tetkik ve tedavimizi derinleştirdik. İlk aklımıza gelen şey çocuklarda reflü dediğimiz mideden yemek borusuna kaçak ve bunun aspire edilmesi ve öksürmesiydi. Çocuğa, çocuğumuza e, mide filmi çektik. Fakat mide filminde bir reflüsünün olmadığını gördük. E, çocuğumuzda reflü olmadığının tanısı koyduktan sonra ikinci en sık neden olabilecek yutma disfonksiyon dediğimiz yutarken nefes borusuna kaçırıp öksürme şikayetini başlatabilir diye düşündük. Ve çocukta yutma filmlerini istedik. Özofagografi dediğimiz yutma filmi istedik. Fakat yutma filminde çocuğun aslında yutmasında bir problem olmadığını, yutarken yutak bölgesinden geçtiğini, yemek borusundan da geçtiğini, fakat yemek borusu ile nefes borusunda doğuştan olabilecek bronşlarına yakın bir lokalizasyonunda birkaç milimetre çapında çok büyük olmayan bir kanal olduğunu gördük. Yani çocukta aslında yuttuktan sonra mideden bir kaçak yoktu ve yutmasına bir problem yoktu. Fakat bu iki aşamasında çocuğun nefes yollarının akciğere açıldığı yere çok yakın, bu literatürde çok az, neredeyse yok kadar bir şey, çok çok nadiren bildiriliyor. Biz açıkçası cerrahi hayatımızda ilk defa gördük. Diğer uzman arkadaşlarımız da ilk defa gördüler. E, bu kanalı kanalın olduğunu gördük. Fakat çok nadir olduğu için tabii bunu teyit etmek gerekiyordu. Gerçekten bu kanal, e, filmdeki kanal gerçek mi yoksa bazen artefakt dediğimiz yanıltıcı görüntülerde olabiliyordu. Bunun üzerine nefes borusuna, yani bronkoskopi dediğimiz nefes borusuna ve özofagoskopi dediğimiz yemek borusuna aynı anda girerek bu kanalı ortaya koymaya çalıştık. Yemek borusundan verdiğimiz maviye boyanmış sıvının nefes borusunda bronşlarına açıldığını gördük. Yani bu çocuk yuttuktan sonra yemek borusundan mideye geçeceği anda farklı bir küçük doğuştan olan bir kanal ile bronşlarına açılıyordu.
Akciğere değil mi?
Bronşlar üzerinden akciğere açılıyordu.
Bu da öksürmesine.
Bu da öksürmesinin neden oluyor. Çünkü her emdiğinde akciğere kaçan e, anne sütü veya mama e, çocuğun tabii nefes yollarına Geçtiği için burada iritan etkisiyle bronşlarda o öksürmesine, beslenememesine, beslendikten sonra morarmasına, kötüleşmesine neden oluyordu. Bunun üzerine bu tabii bu kanalın kapatılması gerekiyordu. Ee, uzman arkadaşlarımızla beraber bunun ameliyatına girdik. Gerçekten de e, bir tabii uzun süren bir ameliyattı. Bir beş altı saat süren bir ameliyattı. E, bölge tehlikeli, bölgede ana damarların olduğu, vücuda giden, e, nefes borusuna giden, e, diyafragma dediğimiz akciğerle batını birbirinden ayıran e, kaslara giden sinirlerin uyardığı bölgedeydi bu. O kanalı bulduk ve o kanalı onardık.
Nasıl onardınız hocam?
O kanalın hem nefes yollarına giden tarafından onardık, orayı kapattık, hem de yemek borusu tarafına giden yerlerini e, onardık. İki tarafından da e, onardık. Kanal ortaya çıktı.
Kaç saatlik bir ameliyatta bu?
Yaklaşık altı saat süren bir ameliyatla dördüncü gün çocuktan ağızdan e, mavi boyalı mama verdik. Mavi boyalı mamanın nefes borusuna kaçmadığını gördük ve çocuğun tüm refleks aksı iyi çalışıyordu. Yani sinirler ve damarlar zarar görmemiş ve kanal e, sağlam bir şekilde kapanmıştı. Takipte beslenmesini açtık e, ve şikayetlerin ne kadar olacağını, tamamen geçip geçmediğine e, bakacaktık ve şikayetin tamamen gerilediğini gördük. Anne şu an çok memnun. E, normal bir bebek gibi besliyor. Besledikten sonra öksürmesi olmuyor. Her şey yolunda gidiyor.
Sağlığı gayet yerinde.
Sağlığı gayet iyi.
İlk önce çocuğumuzu Allah'a emanet ettik. Ondan sonra da doktorlarımıza Allah'a emanet ettik. Allah'a şükürler olsun ki yani şu anda sağlık durumu çok iyi. Yani ilk önce Allah'a şükürler olsun. Sonra da tüm doktorlarımıza burada teşekkür ediyorum ben.